Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Mersin ili Gülnar ilçesi İshaklar Mahallesi Muhtarı Adem Köroğlu ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve muhtarların genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlarınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olasın. Allah sizden razı olsun. Ön, öncelikle size teşekkür ederim.
Cümlemizden. Sağ olun.
Böyle bizim sesimizle Türkiye'ye ve kamuoyuna duyurduğunuz için Allah sizden razı olsun.
Evet. Teşekkür ederiz. Türkiye'de dünyaya duyuruyoruz sayın izleyiciler. İşte dünya, bu röportajımızı dünyanın arama motoruna atıyoruz. Bu Gülnarlı vatandaşımız dünyanın hangi ülkesinde yaşıyorsa bu röportajı izleme şansına sahip. Çünkü bilgisayarlar akıllı. Gülnar yazdığında aşağıya doğru kaç tane site var hepsini çıkarıyor. Bilgisayar kullanması bilenler e, iz, izleme şansına tamamı sahip sayın izleyiciler. Artı bu mahalle halkı isterse elli yıl sonra yüz yıl sonra internete girsin. Bu mahallenin ilk muhtarı kimdi? Adem Köroğlu.
Evet.
Doğru mu efendim?
Doğru.
O zaman Adem Köroğlu zamanında ilk mahalle olduğunda köyümüz hangi hizmetler yapılmış, hangi hizmetler yapılmamış, muhtar arkadaşımız hangi hizmetler yapılması için müracaat etmiş, izleme şansına, öğrenme şansına sahip olacak. Güzel de bir anı olacak. Değil mi efendim?
İnşallah. Sayenizde.
Evet, teşekkür ederiz. E, kaç yaşındayız efendim?
kırk bir.
kırk bir yaşındasınız. Karşınıza aday çıktı mı seçimlerde?
İki adaydı.
İki adaydınız. Eski muhtardan çıktı mı efendim?
Yok, eski muhtar çıkmadı.
Çıkmadı. Kaç oy fark attık?
on bir.
on bir oy fark attık.
Üçü geçersiz sekiz oy fark attı.
Evet. Seçimlerde halka vaatlerde bulundunuz mu?
Evet, bulunduk. Her siyasetçi gibi biz de seçimlerde vaatte bulunduk.
Evet sayın izleyiciler, Gülnar'ın e, bu e, batı kısmı değil mi burası? Batı kısmı.
Evet, en son.
Bat, batı kısmındaki kalan e, mahalleye dönüşen köylerde seçimler biraz daha çetin geçmiş gördüğüm kadarıyla, değil mi efendim?
Evet, Gülnar'ın, evet, Mersin'in en çetin seçimi İshaklar artı Yarması.
Evet. Ee, burada geçtiğini görüyorum sayın izleyiciler. Araştırmacı gazeteci olarak tabii Türkiye'nin birçok yerinde gördük. Ee, istenmeyen olaylar oldu. on sekiz vatandaşımız hayatını kaybetti. Ancak bu demokrasinin gereği aslında e, insanlar birbirine saygı göstermeli, değil mi efendim?
İnşallah.
Halk kimi seviyorsa, istiyorsa onu seçmeli.
Tabii şöyle, siyaset intikam alma, öc alma yeri değildir.
Evet.
Halka devlet arasında hizmet aracıdır.
Köprü. E, halkla devlet arasında sayın izleyiciler, muhtarlarımız köprü görevi görüyor.
Köprü.
Hizmetin de başladığı nokta. Neden? Yerel idarelerin genel yapı taşı sayın izleyiciler. Evet muhtarım, hangi konularda bu mahalle halkına vaatlerde bulundunuz?
Şimdi bizim burada eee, Torosların en kırsal köyü. Mersin'in beş yüz dokuz köyden mahalleye dönüşen köyü var. En kırsalı, en gariban köyü İshaklar Mahallesi. Yani eskiden köydük, şimdi mahalleyiz.
Evet.
Bizim Uskanbaşı mevkiinde yıllardır eşek sırtında su çekerdi. beş kilometre hat döşetmesine seçimden önce söz verdik. Çok şükür Allah'ıma Onu yaptırdık.
Evet, sözünü birisini yerine getirdiniz.
Yerine getirdik. Bizim köyümüzün kuruluşu yedi yüz yetmiş üç yıllık.
yedi yüz yetmiş üç, evet.
Evet, yedi yüz yetmiş üç yıllık. Yarmasu Mahallesi, Bozyazı'nın Dereköy Mahallesi bizim buradan ayrılma.
Evet, muhtarımızın babası Ömer, Ömer Bey de söyledi. İshaklardan ayrıldığını belirtti. Ee, Yarma suyunun orası sizin
Evet.
Televizyonun sesini kısabilirler mi sonra?
yaylanızmış.
Evet, yaylamızda.
Burası merkez köymüş. Evet.
Evet, benim için Yarmasu İshaklar. Et, etle tırnak gibidir.
Evet. Evet.
Bir ayrımcılığımız olmaz. Şimdi biz seçimden önce söz verdiğimiz Kızılca yolu vardı. Bozyazı'yla, Bozyazı ilçesine bağlı Kızılca Mahallesi var.
Evet. Evet.
O yolumuz da şu anda üçte ikisi yapıldı.
Evet.
Yani yirmi gün içinde Allah'ın izniyle ulaşıma açacağız.
Evet.
İşte köylerimizin şu anda iki bin on yediye kadar on yedi kilometre asfalt programı yapıldı.
Köyünüzün, mahallenizin, evet.
Köyümüzün, evet, Yarmasu İshaklar arası, Yarmasu Esengazı mevkii, Biyer mevkii, Kuskanbaşı mevkii de on yedi kilometre asfaltımız da programa alındı.
Evet. Evet.
Şimdi yapılan hizmetleri başta bizler olmak üzere Gülnar Belediye Başkanımızdan, özellikle Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Kocamaz.
Evet.
O hepimiz insanız. O insanüstü bir insan.
Evet sayın izleyiciler, e, ben de araştırmacı gazeteci olarak e, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten insanların, e, vatandaşlarımızın e, ihtiyaçlarına imkanlar ölçüsünde cevap vermeye, e, evet, zorlayarak daha doğrusu diyelim, evet.
İmkanlarını zorlayaraktan, Allah razı olsun kendinden. Yani bunu herhangi bir siyasi ayrım veya siyasi partilere birini karalamak amacıyla söylemiyorum.
Evet. Evet.
Kocamaz'dan Allah razı olsun.
Evet.
Siyaset üstü bir hizmet yaptı. Hizmetlerinin de devamını beklerim.
Evet. Efendim, e, yeri gelmişken soralım. Burası kaç haneden oluşuyor? Nüfusumuz ne kadar?
iki yüz seksen dört tane,
Evet, iki yüz seksen dört hane. Bayağı büyükmüş.
sekiz yüz yirmi iki nüfusa sahip.
Bütün mezralar, diğer sokak şeyler, tek bir ma yani toplu bir köy, köy müydü burası, mahalle miydi?
Evet, toplu bir mahalle.
Başka
Mesela Yarbaşı mevkii var, Biyer mevkii, Kuskanbaşı mevkii. Önce bunlar maha- evet, önce bunlar mahallemizdi.
oralar mevkiydi.
Şimdi biz mahalle olunca evet.
Şimdi sokak oldu daha doğrusu. So, evet, sokak oldu daha doğrusu.
Mevki, evet, sokak işte.
Mevki şeyi yok, sokak oldu orada.
Evet, sokak oldu.
Atıyorum ilk şey sokak hangisi buraya gelirken?
Bir yer mahallesi, bir yer, bir yer, evet, bir yer sokak.
Beyer. Beyer sokak oldu. Evet, sokak oldu sayın izleyiciler. Ee, seçmen sayımız ne kadar efendim?
Seçmen sayımız şu anda dört yüz yirmi.
Evet. Ee, oyların dağılımı nasıl olmuştu muhtarım?
Mahalli idarelerde.
Geçen otuz Mart seçimlerinde yüz doksan beş A K P, yüz on M H P, altmış yedi C H P.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, yani burada da Burhanettin Kocamaz'a çok teşekkür ediyoruz. Yani parti ayrımı yapmaksızın mahalleye hizmet yapmış.
Yok.
Doğru mu efendim?
Evet, dost doğru. Kocamaz.
Evet. Biz bunu istiyoruz zaten. Bütün siyasetçilerden, yöneticilerden sayın izleyiciler eşitlik ilkesine uymasını istiyoruz. İnsanların iradesine ipotek koymasını istemiyoruz. Çünkü neden? Muhtar arkadaşlarımız hiçbir siyasi partinin bayrağı altında değil, sadece Türk bayrağı adı altında halktan oy istiyorlar. Muhtar arkadaşlarımıza her siyasi partili oy veriyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Muhtar arkadaşlarımız da bu mahalle halkını temsil ediyor. Halk adına yöneticilerden hizmet istiyor.
Evet. Ben şöyle diyorum. İnancı, siyasi görüşü, her ne olursa olsun yeter ki insan olsun.
Evet. Evet.
İnsan, insan hizmete layıktır.
Evet.
Ama gücümüz sayesinde, gücümüz yettiği kadar, büyüklerimizin sayesinde elimizden ne geliyorsa. Ben halkın hizmetçisiyim.
Evet.
Yani ben muhtarım diye hiçbir halkın kalbini kırmaya hakkım yok. Bendendir, ondandır diye de ayrım yapma hakkım yok.
Evet.
Sonuçta biz insanız. Allah bin bir çeşit varlık yaratmış. En akıllısını akıl balik insanı yaratmış.
Evet, insan yaratmış.
Yani kavgayla, dövüşle hiçbir yere varılmaz.
Evet, birlik olacağız sayın izleyiciler. Birlik olacağız. Birlikten her zaman kuvvet doğar. Muhtarım, buranın gördüğüm kadarıyla altyapısı yok. Aşağıda gördük, foseptik çukuru yaşıyor vatandaşımızın bir tanesi.
Evet, evet.
E, altyapı için müracaat ettiniz mi efendim?
Ettik.
Ya burası altyapıya çok müsait bir yer.
İlk,
Bayrak kurulmuş çünkü. Doğru mu efendim?
evet.
Evet.
İlk müracaatımızı biz yaptık. Dilekçemiz Mersin Kanalizasyon Daire Başkanlığı'na ulaşır ulaşmaz ekibini gönderdi. Tespiti yapıldı. Daha sistem yeni oturmadığı için Büyükşehir Yasası'nda sistem yeni olduğu için inşallah bu ayın ortalarına doğru gelip ölçümü yapılacak.
Evet.
İnşallah altyapısı da yapılacak.
Başlanacak. Evet, burada şey Ömer, Ömer, Ömer Mahallesi'nin sadece altyapısı var sayın izleyiciler. Gülnar'ın kırk bir köyü var. Doğru mu? kırk iki mi?
kırk bir.
kırk bir köy, köyü vardı mahalleye dönüşen sayın izleyiciler. Biz artık altyapı mutlaka yapılsın istiyoruz.
Evet.
Böyle vatandaşlarımız kendi evinin önüne bir foseptik çukuru açmasını istemiyoruz. Doğru mu efendim?
Evet, doğru.
Evet. Köy.
Şu ana kadar e, bizim köyümüz yedi yüz yetmiş üç yıldır belirli hizmetlerden mahrum kalmış.
Evet.
Bazı siyasetçiler seçim, seçim zamanı gelmiş, vaatlerde bulunmuş, gitmiş. Biz Mersin'in beş yüz dokuz köyün en gariban köyü olarak oyumuzu almış, askerlik zamanı geldiğinde
Evet. Evet.
bizim sadece oyumuzla vatan bekçiliğini yapacağımızda hatırlanmışız.
Evet.
İnşallah bundan sonra iyi bir hizmet gelir. Biz de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğumuzu Mersin'deki Hastane Caddesi'ndeki Çetinkaya'daki vatandaşlar gibi aynı hakka sahip olduğumuz için bizler de o hizmetlerden Burhanettin Kocaman sayesinde inşallah faydalanacağız. Kendisine tekrar tekrar çok çok teşekkür ederim.
Evet sayın izleyiciler, Gülnar'da e, ondan fazla muhtarımızla röportaj yaptık. Sırasıyla çünkü en fazla günde iki üç röportaj yapabiliyoruz. E, ilk olarak bu konuyu gündeme getirdi. Ben e, bu e, muhtarımızın söylemiş olduğu e, cümleyi Türkiye'nin birçok ilinde ilçesinde e, söyledim. Merkeze hangi hizmetler yapılıyorsa mahalleye dönüşen köylere de aynı hizmetler yapılmalı.
Evet.
Buradaki yaşayan çocuklarımıza çocuk parkı, oyun alanları, basketbol, voleybol, futbol sahaları yapılmalı.
Evet.
Bunlar var mı efendim?
Evet. Yok. Şu anda sadece basketbol sahamız.
Evet.
Okulumuz bahçesinde.
Biz e, şehirde yaşayan çocuğun ne hakkı varsa köydeki çocuğun aynı hakka sahip olduğunu söylüyorduk.
Anayasada, anayasada eşitlik ilkesine dayanaraktan Mersin'deki merkezdeki yaşayan vatandaşla Gülnar'ın en gariban köyünün dağın başında yaşayan halk aynı hakka sahiptir.
Ancak evet. Evet. Evet.
Onlar merkezde yaşayıp da biz kırsalda yaşayınca ayrı ayrı haklara sahip değiliz.
Evet. Aynı kanunlarla yönetiyoruz. Yani biz köyde yaşayan çocuğun ne hakkı varsa, yani şehirde yaşayan çocuğun ne hakkı varsa köydeki çocuğun da aynı hakka sahip olduğunu belirtiyorduk. Ancak burası köydü. Ne oldu? Mahalle oldu sayın izleyiciler. Mutlaka merkeze yapılan hizmetlerin aynısını mahalleye dönüşen köylere de yapılmasını istiyoruz. İşte muhtar arkadaşımız da izah etti. Anayasadaki eşitlik ilkesinin dedi burada da uygulanmasını istiyoruz dedi.
İnşallah.
Evet, biz de istiyoruz araştırmacı gazeteci olarak.
İnşallah. Yani biz de insan olduğumuzdan hatırlamamız lazım.
Evet.
Yani Mersin merkezdeki, İstanbul merkezdeki, Ankara'daki merkezdeki çocuklarla bizim çocukların hiçbir farkı yok anayasada.
Evet. Evet muhtarım, köy konağı muhtar odası var mı?
Yok.
O da yok. Ee, hiçbir hizmet yapılmamış gördüğüm kadarıyla. Sadece siz e, muhtar seçildikten sonra işte e, yapmış olduğunuz hizmetler var. Doğru mu efendim?
Ya yapıldı. Şimdi bizim köy şöyle. Ben geçmişi eleştirerek bir yere gelmez.
Evet. Bir yere gelemeyiz zaten.
Geçmişte de çok şeyler yapıldı.
Evet.
Sağlık ocağımız olsun, okulumuz olsun. Bizim köyümüz coğrafi bakımdan çok bir kel yerde kurulmuş zamanıyla.
Evet.
Yapılan hizmetler ne kadar hizmet yapsan da gözle görülmüyor, gözükmüyor.
Gözükmüyor değil mi efendim?
Yani bizden önceki yapan arkadaşlara da Allah razı olsun. Kendilerine ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim.
Evet. Sayın izleyiciler, e, muhtar arkadaşımız e, yani e, geçmişi de eleştirmek istemiyor. Artık önümüze bakacağız diyor değil mi efendim?
Evet, geçmişle yaşayan insan geleceği göremez.
Yani evet. Geleceği göremez. Evet. Muhtarım, e, S S K birimlerini muhtarların devlet yatırıyor mu?
Yatırmıyor.
Yatırmalı mı efendim?
Evet, yatırmalar şu anda yeni yasaya göre Büyükşehir yasası çıktı.
Köy muhtarlarının tüzel kişiliği kaldırdı. Herhangi bir bütçesi yok.
Evet.
sekiz yüz elli milyon maaş veriyorlar.
Evet.
Gerçek görev yapacaksa muhtar zaten sekiz yüz elli milyon maaş yetmez.
Yetmez. Evet.
Yetmez. En azından yani beş yıllığına seçilmiş olduğumuzda bile bizim S S K primimiz yatırılsın. Ben şu anda İshaklar nüfusuna kayıtlı on dört bin küsür nüfusa sahip. İshaklar'da doğmuş, başka yerlere göç etmiş.
Evet. Evet.
Ben bu köyün muhtarıyken benim sağlık güvencem yok.
Evet. Yani yöneticisin, sağlık güvencesi yok. Sayın izleyiciler, seçilmiş olan muhtar arkadaşlarımız, <coughs> belediye başkanı ve milletvekili gibi halk tarafından seçiliyor. En son Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk tarafından seçildi. Yani muhtar arkadaşımız da seçilmiş kişi. O nedenle biz diyoruz ki seçilmişlere tanınan haklar muhtarlara da tanınmalı. Burada da anayasanın eşitlik ilkesine vurgu yapmak istiyoruz. Değil mi efendim?
Evet, anayasada aynı hakka sahip.
Seçilmiş.
Artık onları büyüklerimiz bilir.
Evet. Mutlaka muhtarların S S K primlerini, Bağkur primlerini de devlet yatırmasını istiyoruz. Ee, geçmiyor. Bu muhtarlarımızın daha önce aylık ödenekleri de çok yetersizdi sayın izleyiciler.
üç yüz seksen beş milyon oldu.
Evet. Bu e, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Türkiye'deki birçok muhtarlarımızla birlikte bu konuları gündeme getirerek muhtarların maaşının bir Ocak iki bin on dört tarihinde geçerli olmak üzere yüzde yüz artırılmasına vesile olduk.
Evet.
Bir muhtarlarımızla birlikte hareket ettik.
Allah sizden razı olsun.
Bütün muhtarlarımızın genel isteği maaşımız çok yetersiz, aracımızın yakıtına yetmiyor diyordu. Burası Mersin merkeze kaç kilometre efendim?
Burası Mersin merkeze iki yüz yirmi kilometre.
iki yüz yirmi kilometre. İşte buradan tutturduk sayın izleyiciler. Türkiye'nin birçok yerinde. Antalya Manavgat'ta bir köy ilçeye sadece yetmiş beş kilometreydi. Antalya'nın bir ucundan bir ucu altı yüz kırk kilometre sayın izleyiciler. Muhtarlar arkadaş orada röportaj yaptığımızda, burada da günlerde de röportaj yaptık. Arkadaşlara da söyledik o zaman. Maaşlarınız kesinlikle, yani daha doğrusu maaş da verilmiyor. Aylık ödenekleriniz kesinlikle artacağını belirttik. O zaman bazı eski, eski muhtarlar inanmadı. İnanan arkadaşlarımız da oldu.
Yok.
Maaş arttıktan sonra beni arayan arkadaşlar da oldu. Teşekkür ettiler. Çünkü biz dedik kesinlikle bu sene artacak dedik ve o sene arttı. Çünkü iki bin on üçün ben e, ikinci yarısından sonra Gülnar'a gelmiştim. iki bin on dördün Ocak ayından itibaren arttı. Bu konuda emeği çok geçen AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Hüseyin Tanrıverdi'ye de çok teşekkür ediyoruz. O zaman yerel idarelerden sorumluydu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Devamlı ilişkilerimizi sürdürdük. Muhtarlarımızın sorunlarını dile getirdik ve muhtarlar, muhtar arkadaşlarımızın aylık ödenekleri yüzde yüz artırıldı.
Süleyman abi, ben bir şey daha diyeceğim. Şu anda bizim gelirken görmüşsünüzdür. Bizim bir köprümüz var.
Evet. Gördüm efendim orayı.
Köprüden bir geçen bir daha geçmez.
Evet.
İnancımıza göre Sırat Köprüsü derler.
Evet.
Aynı Sırat Köprüsü gibi. Şu anda bizim köprümüzün projesi başladı.
Bunu değil mi?
Evet.
Çok iyi.
Köyün girişindeki köprünün projesi başladı.
Siz mi müracaat ettiniz?
Sayın, evet.
Evet. Allah razı olsun diyoruz.
Süleyman Bey'in de dikkatini çekti.
Sayın izleyiciler, aynı yoldan biz geldik. Yani aracımla üçüncü viteste geliyordum. Çok süratim yok. kırkla falan geliyordum. Baktım çok tehlikeli arabada şey. Hemen ikinci vitesi aldım. Ancak orası o kadar tehlikeli ki orada birçok ölümlü trafik kazası meydana gelmiş ve çok yaralamalı trafik kazalar da meydana gelmiş.
Evet.
İşte muhtar arkadaşımız bu kanayan yaraya neşteri vurmuş, müracaat etmiş. Bu köprünün yapılmasının en kısa sürede yapılmasını istiyoruz. Bu konuda da Sayın yine Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz'a çok teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Kocamaz'a.
Muhtar arkadaşımızın bu duyarlı davranışına cevap verdiği için.
Bir de bir de şu, bizim burada bir gölet projemiz.
Evet. Evet.
Bizim topraklarımız var. İnsan eksen insan biter.
Evet.
Benim mahallemin yüzde doksanı genç nüfus. Benim mahallemde şu anda Antalya, Adana, Mersin, da Hatay'a kadar paketleme fabrikalarında çalışmaya gidiyorlar.
Evet.
Bir de gölet, gölet proje, projemiz var. Başladı. İnşallah iki bin on altı sonuna kadar bu gölet projemiz de yapılır. Bu gölet yapılırsa benim köylüm Antalya, Adana'ya gitmesine gerek yok. Ekim ayı geldiğinde, Eylül-Ekim aylarında herkes yatağını omuzuna alıp ekmek rızık aramaya gidiyor.
Evet.
İnşallah bu gölete de büyüklerimizden, özellikle Orman ve Su İşleri Bakanımız Veysel Eroğlu'ndan bu konuda yardım istiyorum. Biz bu Torosların en kırsal yer, yerinde bu Torosların dağlarını bekliyorsak artık bizim de sesimizi duysunlar.
Evet. Bunu manşete taşıyalım. Torosların en kırsalındaki vatandaşımızın da sesini duysunlar.
Evet, duysunlar artık.
Değil mi efendim? Evet.
Biz de seçim zamanı değil, askerlik zamanı değil de hizmet zamanında bizim de artık sesimizi duysunlar.
Evet. Hizmet buraya da yapılsın artık diyoruz. Evet.
Artık.
Sayın izleyiciler, e, halkın sesini bugün de Mersin ili Gülnar ilçesi İshaklar Mahallesi Muhtarı Adem Köroğlu ile tüm dünyaya ve Türkiye'ye duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Allah sizden de razı olsun. Her zaman beklerim.
Cümlemizden.
Her